Biz öğrenciyiz, malum şartlarda böyle uygun yemek yemek bizim için de iyi bir şey. Bence güzel oldu. Ataşehir'e de gerekiyordu şu an.
on dokuzuncu kent lokantamızı bugün burada açıyoruz. yedi tanesi Anadolu yakasında, on iki tanesi de Avrupa yakasındaki kent lokantalarımız. Ataşehir'de ilk kent lokantasını açıyoruz. Kent lokantalarının önemi şu, halkçı belediyeciliğin en önemli göstergelerinden biri.
Bu ekonomide işte yemek bulamayan insanların işte kolayca karınlarının doyduğunu düşünüyorum.
Belli lokasyonlar özel olarak seçiliyor. Öğrencilerin çok olduğu, emeklilerin çok olduğu, sosyal ihtiyaca yönelik ihtiyaçları karşılamak için toplumun katmanlarının özellikle seçildiği yerlerde planlama ajansımızın da yaptığı çalışmalar sonucunda belirleniyor.
Yani ben halkı bir noktada rahatlatacağını, bir noktada insanlara iyi gelebileceğini düşünüyorum.
on dokuzuncu kent lokantasının Ataşehir'de açılıyor olması bizim için de büyük bir mutluluk. Örnek, Esat, aynı zamanda Yeni Sahra ve Aşık Veysel Mustafa Kemal mahallelerimizin birleştiği noktada kent lokantamızı İnönü Parkımızda hayata geçirdik. Biz de bu projeye katkı sunan başta Ekrem İmamoğlu'na, Cumhurbaşkanı adayımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Bir öğrenci olarak dışarıda yemek yemek bu sıralar artık çok pahalı ekonomiyle beraber malum ki ve kent lokantasının bizim için çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Eğer İstanbul Kart üstünden alırsanız da altmış lira ücretle alıyorsunuz. Dolayısıyla tüm İstanbulluları da İstanbul Kart kullanmaya da davet ediyoruz.
Bence inanılmaz yani. Normalde herhangi bir lokantada, bir ev yemeklerinde ya da bir restoranda yediğimiz yemeklerden kat ve kat düşük bir fiyat yani.